Anneciğim Zeynep. Şu beneksizi getirir misin bana? Onu bırak da beneksizi getir. Ayağında bir şey var onun, bakalım hadi. Hoş geldiniz.
Anne dur yemem.
Tamam yok yem atma. Beneksizi alabiliyorsun zaten. Getir, ayağında bir şey var onun. Getir bakalım ayağında ne var? İp mi var? Ha, onu çıkartmaya çalışıyormuş. Ayağına ip takılmış beneksizin. Dur bir dakika. Dur. Baksana nasıl takılmış. Nasıl dolanmış bu böyle? Dur canı acımasın. Şöyle çıkartalım. Terbiyesiz. Yok bir şey anneciğim. Şunu çıkartalım bir. Çıktı mı? Bakayım. Yaklaştır biraz daha bakayım. Başka bir şey var mı? Varmış daha, getir.